Evet. Öncelikle ihbar tazminatının düzgün bir şekilde hesaplanabilmesi için öncelikle personelin e, sicil kartında personelin çıkışını yapmak gerekiyor. Çünkü e, neden? Puantaja bu bilgilerin yansıması için öncelikle bu işlemi personel kartı üzerinde yapıyoruz. Personelimiz Engin Sarım'dı. Pardon, Türkmen. Personel kısmına geldik. Burada kaydımı düzelte alıyorum. Ben kaydımı düzelte aldım. Evet. Çıkış tarihini giriyorum. Ne zaman? otuz sıfır sekiz iki bin on diye girdim. Enter'a bastığım zaman bakın benden işten ayrılma nedeni istiyor. Neden işten ayrıldı? Çünkü bunu e, S G K da isteyecek. Askerlik nedeniyle diye seçiyorum. Askerlik nedeniyle gidiyor. İhbar kıdem seçeneğine geldiğim zaman ne vereceğim? İhbar mı vereceğim? İhbar artı kıdem mi vereceğim? Yoksa yalnızca kıdem mi vereceğim? Bunları seçiyorum. Terfi, nakil, istifa veya seçiniz kalırsa buradaki seçenek ihbar ve kıdem hesaplaması yapmaz. İhbar ve kıdem hesaplaması yapması için ihbar artı kıdem, yalnız ihbar hesaplaması için ihbar, yalnız kıdem hesaplaması için kıdem seçiyoruz. Şimdi burada zaten sistem şunu kontrol eder. Eğer bir kişi bir yılın altında çalışmışsa ona kıdem tazminatı vermeye çalışıyorsanız mutlaka durdurur sizi. Der ki bu kişi ihbar hak etmemiş. Dolayısıyla ona ihbar hesaplamayacaktır. Biz yalnız şey özür dilerim kıdem hesaplamayacaktır. Ee, biliyorsunuz ihbarı her türlü hak ediyor kişi eğer siz işten çıkarıyorsanız. Bir gün bile çalışmış olsa ihbar tazminatını hak ediyor. Ee, kıdem seçtim yalnızca kıdem vereceğim için ve kaydettim. Kaydettikten sonra bakın buraya normal ne yaptı? Ee, çıkış tarihini buraya yazdı ve toplam bu kişinin çalışma süresini buldu. iki yıl yedi ay yirmi gün şeklinde bu kişinin çalışma süresini buldu. Şimdi e, burada öncelikle bu kişiyi bir devredelim. Puantajında bu bilgiyi bir görelim. Daha sonra da ihbar tazminatı, şey özür dilerim, kıdem tazminatının detaylarını görelim.
Efendim,
sekizinci ay puantajını devredeceğim.
şu anda toplantıdayım Tarık Bey. Buyurun.
Engin Türkmen'i seçtim.
Evet. Puantajını devrediyorum. sekizinci ay puantajını. Gönderdim. Evet. Puantajına bakıyorum şimdi. Evet, Engin Türkmen'i burada görüyoruz. Sabitler kısmında bakın e, ne yaptı? Personel kartındaki bilgileri, çıkış tarihini, ihbar artı kıdem seçeneğini ve işten ayrılma nedenini ne yaptı? Bu ekrana taşıdı. Puantaj tablosuna yazdı. Şimdi puantaj kısmına geldiğim zaman e, tahakkuk ettirmem gerekiyor hesaplaması için. Hesapla butonuna bastığım zaman tahakkuk edecek şimdi. Evet. Şimdi ne yaptı? Bu kişiye toplam dokuz yüz elli günlük e, bir ihbar tazminatı, şey özür dilerim, bir kıdem tazminatı hesapladı. Şimdi dokuz yüz elli günlük tutarım brüt olarak yalnız bu. Bakın iki bin altı nokta seksen sekiz olduğunu görüyorum. E, bundan sadece e, pul kesintisi olduğu için bakın sadece pul matrahını ekledi bunu. Diğer S S K matrahı, işsizlik ve gelir vergisi matrahlarında herhangi bir artış söz konusu değil. yedi yüz altmış nokta elli üzerinden, yani kişinin normal o ayki çalışma, e, kazancı üzerinden bir hesaplama yaptı. Şimdi isterseniz bunun detaylarını görmek için bakın rapor altında kıdem tazminatı hesap cetveli var. E, kıdem tazminatının detaylarını görmek için kıdem tazminatı hesap cetveli ekranına giriyoruz. Burada, e, hesaplama yapacağımız personeli çağıracağız. Hangi personel? Engin Türkmen. Bakın, e, ne yaptı? Gitti iki bin, e, şey, sekizinci ayki puantajı üzerinden öncelikle burada bir, e, brüt, e, yevmiye tutarını buldu. Yani bu kişinin günlük kazancı şu anda aylık maaşı yedi yüz altmış nokta elli olduğu için günlüğünü otuza bölerseniz yirmi beş otuz beş.
Bir yıl üç yüz altmış gün olarak belirtildiği için bakın yıllık toplamı da dokuz bin yüz yirmi altı oldu. Ee, yıllık olarak bu kazancı alıyor. Burada da kıdem tazminatı ile ilgili e, kıdem tazminatına tabi esas ücret, bunun bir günlük karşılığı, bir günlük kıdem tazminatı, bu bir aylık tutardır. Kıdem tazminatına tabi esas ücret. E, ve e, bir yıllık kıdem tazminatı tutarı, bu da bir yıl, üç yüz altmış günlüktür. Toplam e, dokuz yüz elli günlük bir kıdem bulduğu için bu bir günle, bir günlük yani iki bin yüz on iki beş yüzle e, bunu çarpıyor. iki bin altı nokta seksen sekiz gibi bir rakam buldu. Bundan binde altmış altı e, oranında, yani on üç virgül yirmi beş yapıyor bu da. O oranda bir e, damga vergisi hesapladı. Ve sonuçta bu kişiye ödenecek net kıdem tazminatı tutarı, e, cebine girecek para bin dokuz yüz doksan üç virgül altmış üç. İsterseniz burada bakın, e, hani imzalar ekleyebiliyorsunuz. Bunun bir güzel bir formu var. Kıdem tazminatının kişiye imzalattıracağınız. Mesela e, Selmin Hanım, siz burada var mısınız? E, o zaman rastgele bir isim seçelim. Hani imza kısmında gör, görünmeleri için. Ayla Sarım dedim. Engin Aktaş dedim. Ve Aydın Gençali dedim. Sırayla üç kişiyi seçtim. Bakın bu da kağıt ortamındaki görüntüsü. Ee, burada işte kişinin net maaşı vesaire yapıyor. Altta da bakın görevi vesaire, bunlar seçilmişse eğer çıkacaktır bunlar. Ne kadar olduğunu, kıdem, işte kıdeme tabi esas ücretin ve toplam bu kişiye ödenecek rakam e, ve yazıyla tutarlar gözüküyor. Çıkış nedeni vesaire yer alıyor. Gayet güzel. Hani bunu e, kişiye imzalatma şansımız var. Sonuçta işten ayrıldığını ispat eden ve kıdemini aldığını ispat eden bir form bizim için. Bu da form şekli. Bunun dışında e, bir de e, bunun raporu var. E, yan yana hani kıdem tazminatı hesap listesi diye birden fazla kıdem tazminatı alan kişi olmuş olabilir. Listeyi güncelle dediğim zaman tümünü getirdi. Hak edenler dersem eğer <clears throat> yalnızca kıdem tazminatını hak eden, yani bir yıldan fazla çalışanları getiriyor.
Oo.
Bakın rapor alırsam eğer ekrana ben. Bakın hak etmeyen personeli buldu bin elli sekiz. Hak etmemiştir dedi. Ee, bu sizi şey yapmasın. Bu sadece e, hani
Karşılık ayırmak.
karşılık ayırmak için e, geçerli.
Evet, yıl sonunda karşılık.
Yoksa hani görmek istediğiniz personeli yine buraya şey yapabilirsiniz. Yani yıl sonunda karşılık ayırmak için biz bizim ilgilendiğimiz personel Engin Türkmen'di. Hangi tarih buraya? Evet, yani hesap tarihiyle alakalı.
Tarihte çıkmış gözüküyor.
Aynen öyle. O tarihte çıkanları, yani oradaki hesap tarihi hangi dönem için e, kıdem tazminatı hesaplaması yapıyorsunuz onun için. Evet, şu anda gördüğünüz gibi yani o formda gördüğünüz bilgileri kolon kolon yan yana yazıyor. Yani bunu da liste şeklinde alabilirsiniz. Dediğim gibi toplu şekilde alıyor, alıyor olmanız bunun için karşılık ayırmanız açısından güzel bir rapor. Burada da kıdem tazminatı hesap listesini görebiliyoruz. E, kıdem tazminatı hesaplama bu kadar.